Sesimiz bir başka semaya, şiirin kararında bir başka gökyüzüne uçurmak istiyoruz. Bayrağımızın nazlı nazlı dalgalandığı hür ve aydın semalara. O sancak ki hürriyetin simgesi, yüz binlerce ansız şehidin kan ve can bedelidir. O sancak ki cihan durdukça hür semalarımızda hürriyeti taşıyacaktır. Onun gölgesinde dinlenmek, onun gölgesinde ölmek, ona sarılarak bu dünyadan ayrılmak kadar büyük şeref var mıdır? Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü! Kız kardeşimin gelinliği, şehrimin son örtüsü. Işık ışık, dalga dalga bayrağım. Senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım. Dalgalandığı yerde ne korku ne keder. Gölgende sana da, bana da yer ver. Sabah olmasın, günler olmasın ne çıkar. Yurda ay yıldızının ışığı yeter. Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün, kızıllığında ısındık. Dağlardan çöllere düşürdüğü gün, gölgene sığındık. Ey şimdi süzgün rüzgarlarda dalgalı, barışın güvercini, savaşın kartalı, yüksek yerlerde atan çiçeğim, senin altında doğdum, senin dibinde öleceğim.
Tarihim, şerefim, şiirim, her şeyim. Yeryüzünde yer veren, nereye gitmek istersen söyle, seni oraya getireyim.
Karşıma sen bazı kavaklar verden al sana. Sen neden yurdumun üstünden ben el çalacağım. O benim milletimin gönlünü ben sarılacağım. O benimdir, o benim milletimin ancak. Yapma, sen bağırmaya gelmedi. Ey nazlı yar! Kahraman uykuna bir gel, mevsimden güzel. Salonumuz kaçıran anlarımız, tanrılar, hakkını, hakkını milletimiz düşüyor. Nereye gelemem, nereye gelemem, hangi yurdum bana? Siz yerler şaşarım, kimselikten değilim. Ben de şiir paylaşırım. Yürüsem dağları, elimle sığmaz taşarım. O zaman bekle, bir şey deme. Arkadaşım, her o zaman hamlıyor. Kuşburnu mücellet gibi yerden doğuşum. O zaman yükselerek arşlara dört başım. Parlayan sen de kavaklar gibi. Ey nazlı yar, olsun artık dökülen kanlarım hep beyaz, ebediyen. Sana yok, oynasına yok etmek yar. Hakkını nereye kalır, bayrağını nereye, hakkını, hakkını nereye
Şiir gönül bahçelerimizde durmadan kanat çırpan garip bir kuştur. Onu bir kafese hapsetmek mümkün değildir. O her zaman değişik renk ve seslerle gönül bahçelerimizde kanat çırpmaya devam etsin. Gönlümüzde şiir esintileri hiç bitmesin. Hoşçakalın.